Son günlerde tabii çok fazla görüyoruz. Önümüze her yerde düşüyor sahte diploma meselesi. Çok fazla alanda bu var aslında, sadece diploma da değil. Belge dediğimiz şeyin her türlüsü neredeyse. Ehliyetler, sertifikalar, kimlikler. Yani sizi ameliyat edecek doktorun mesela bunu YouTube'daki bir kısa videodan öğrenmiş olmasını istemezsiniz. Yani onun belgesine güvenmek istersiniz. Tıp fakültesini bypass etmiş bir doktorun bypass ameliyatı yapması çok korkunç bir şey tabii. Çok tehlikeli bir yere gittiğini <laughs> görebiliriz sanırım. Az önce bakarken X'te, bu X demekte de zorlanıyorum, bilmiyorum. Benim gibi misiniz ama Serdar Akinan biriyle konuşmuş. O ona anlatmış. Mesela çok kısa dinleyebiliriz belki.
Babalar e, pasaportu yolluyorlar. Orada bir çete var. E, girdi çıktı yapıyorlar. E, gitmeden buradan şeyden e, bağlanıyorlar. Ne kadarmış onu söyleyeyim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı ücretleri e, üç bin beş yüz euro. yüzde elli burslu için bin yedi yüz elli euro, euro, yüzde yirmi beş burslu için iki bin altı yüz elli euro. Oo.
Şu emniyet şeridinde hani gidip yolun en sağından sizin önünüze geçip araya sıkışmaya çalışanlar vardır ya, bu <laughs> onun çok çok daha fazlası aslında yani. Bunun yanı sıra benim daha çok dikkatimi çeken şey bu sahte olmayan diplomalar meselesi de tabii. Yani sahte olmayan diplomalar derken biz hatta kanalımızda şey var, Çorbadaki Sinek diye bir serimiz var Gökçen Eraslan'la. Orada da konuşmuştuk. Aslında İngilizce bilmeden İngilizce anlatmaya çalışan, ders vermeye çalışan öğretmenler meselesi gibi bir şey bu da. Orayı nasıl denetleyeceğiz, değil mi? Orası da bir sorun yani. Ve bu çok fazla meslekte var baktığımız zaman. Bir şey yapıyor görünüyor ya da yapabilir denmiş bir kurum tarafından. Aslında bu tabii devlet tarafından olmuş oluyor ve o yüzden belki güvenilir olması gerektiğini düşünüyoruz ama belki gerçek olan iptal ediliyor. Sahte olanlar ise piyasada dolaşıyor. Hatta işte şurada az önce şey diyor, hakim ve savcıların o aldığı sahte diplomalarla nereye atanacakları bile belli. Ya bu inanılmaz bir şey değil mi? Bu gerçekten pek çok meslekte var, pek çok alanda var. Yani mesela sertifikalar aklıma geliyor. Ben özellikle bir ara daha çok böyle organik sertifikasına çok önem veriyordum. Ama bir çiftçi arkadaşım dedi ki mesela bir tarlan var. beş ton havuç üretebilirsin orada. Ama sen belki yirmi ton havuç için senin diğer organik sertifikası alamadığın tarlalarında ürettiğin havuçlar için de o sertifikayı kullanabilirsin. Ya bunun bir denetimi yok. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Ama işte aldığımız bir şeyin, mesela aldığım bir D vitamininin içinde D vitamini olmasını isterim ben, değil mi? Hatta tam olarak verilen miktarda bu dozda olmasını isterim. Ya bu çok önemli bir şey. Burada yazanın doğru olması. Aynı şekilde işte diplomada şu bölümden mezundur dendiğinde o yetkileri haizdir olarak bizim düşünmemiz gerekiyor. Ya bu Antep fıstıklı baklavanın içine bezelye koymak gibi bir şey ve çok daha tehlikelisi. Lise mezuniyeti açısından bakarsak önceden tabii lisenin lise olduğu yıllar. Onları işte belli mesleklere yönlendirmek, belki devlet memuru olmasını sağlamak, yani bunun için hazırlamak gibi bir görevi olabilir liselerin. Üniversitelerse daha çok devletin yönetim kadroları falan diyelim hani. Ama iş buradan çok daha başka bir yere geldi. Herkes üniversite mezunu olunca e, tabii kimse üniversite mezunu olmamış da oldu. Yani gerçek <laughs> diplomaların da sorgulanması gerektiğini söyleyebiliriz başta. Tabii bu sahte diplomaları <laughs> meşru hale getirmiyor ama ben gerçeklerinden çok şüpheliyim. Gerçek olanların gerçekliklerinden, yeterliliklerinden çok şüpheliyim. Çünkü sistem zaten çok şişirme. Yani bu her şehirde bir üniversite falan durumu vardı ya Türkiye'de. Ya bu kadar üniversitenin öğretim görevlilerinin de gerçekten yetkin olmasını beklemek çok zor. Yani hangi ara, ne zaman, nerede yetiştirildi bu <laughs> hocalar, değil mi? O da var. Şey duymuşsunuzdur belki, üniversitelerin çoğu için söylenir. Eşeği bağlasan mezun olur. <laughs> Şimdi eşeği bağlasak mezun oluyorsa herhalde diplomanın meşruiyetinden bahsedemeyiz, değil mi? Bu kısmı çok önemli ya. Yani galiba sahteye gelemiyorum bir türlü. <laughs> Sahtesinin ne kadar kötü olduğuna gelmeden burası çok ilgimi çekiyor. Sadece diplomanın, belgenin sahteliği değil. Üniversitelere girişleri düşünelim. Üniversitelere girişler neden mesela lise diploma notuyla yapılamıyor? <laughs> Çok belli değil mi bunun da nedeni? Yani lisedeki diploma notları tamamen şişirme. Maalesef çok üzgünüm ama sınıfta kalmak diye bir şey yok. Bu diğer duyduğunuz, duyduğunuz değil, böyle olan, uygulanan bir şey bu. Sınıfta kalmak diye bir şey yok. Tabii ki not sistemi tartışılır. Yani bu eğitim sisteminin <laughs> kendisi temelden zaten tartışmalı ama bunun için araya bir sınav koyuluyor işte, üniversite sınavı. Bazen iki aşamalı oluyor, bazen tek aşamalı oluyor. En son neye karar verdiler bilmiyorum. Galiba iki aşama var. Burada da başka <laughs> sorunlar çıkıyor tabii. Soruların çalınması gibi. Her kademede artık bu çürüme dediğimiz şey. Hiçbir şeye artık güven yok. Ne notlara, ne üniversitedeki eğitimin kalitesine, ne alınan <laughs> belgeye ya da daha önceki eğitime. Yani lisede alınan eğitimin veya verilen notların da tabii sıkıntısı ortada yani. Ne yapılabilir bilmiyorum. Yani bir insanın pratik becerisine mi bakılır? Hani bazı alanlar öyledir. Örneğin kimse bir ressama <laughs> herhalde diploma sormaz. Eserlerini görmek ister. Orada da şöyle bir sorun çıkabilir. Eserler, gösterilen eserler onun olmayabilir tabii. Yani böyle bir sıkıntı her zaman var. Gözümüzün önünde bir şey mi yapmasını beklemeliyiz mesela herkesin? Avukatın savunmalarını mı izlemeliyiz? Ya da sıfırdan bir savunma yazışını mı görmeliyiz? Nasıl yaptığını bu işi anlayabilmek için. Bunu da bilmiyorum ama yani çok zor bir konu bu.
Ben genel olarak bu eğitimin, özellikle üniversitede alınan eğitimlerin artık pek çok bölümün geçersiz olmasına doğru gittiğimizi düşünüyorum. Özellikle de A I meselesiyle. Avukatlık falan dedik ya çok defa. Sizce de yapay zeka çok daha iyi bir savunma hazırlayamaz mı? Hatta burada bir arkadaşım var. Yüz binlerce dolar harcadığını söylemişti avukatlara ve hiçbir sonuç elde edemediğini söylemişti. Daha sonra da kendisi hukuk öğrenmeye karar verdi. Öğrenmeye, hukuk fakültesine gitmeye değil, kendi savunmasını yapacak kadar hukuk bilgisi edinmeye başladı. Ve tabii ki yapay zekayı kullandı çok fazla bu konuda. Ve öyle daha başarılı oldu. <laughs> Sadece avukatlık için de değil bu. Başka alanları düşünelim. Ben önce şey düşünüyordum tabii. Belki insanlık böyle düşünüyordu. Elle yapılan ya da ağır işlerin işte robotlara devredilmesi, insanlarınsa üretkenlik, işte kıvrak zeka isteyen veya ım, yaratıcılık isteyen şeyleri yapabileceğiydi. Yani yapay zeka ile dil konusunu ve aslında insanlığın ürettiği acayip bir büyük bir bilgi birikimine de erişebildiği için o zihinsel fonksiyonların çok büyük bir kısmını bence yapay zeka halletti, halledecek. Elle yapılan şeylerin ise maliyeti daha yüksek. Yani hani bazı robotlar görüyoruz ya, bir şeyleri katlıyor, temizlik yapıyor, işte bulaşık yıkıyor, bulaşıkları ya da işte makineye yerleştiriyor, çıkarıyor vesaire. Bunlar biraz daha zor anladığım kadarıyla. Yapılıyor, maliyetleri düşürülecek. Bunlar da olacak. Şu an kullandığım mesela araç tam otomatik sürüş özelliğine sahip. Yani sadece oturuyorsunuz ve gidiyor. Robot taksiler de işte bazı eyaletlerde başladılar. Ya da işte San Francisco'da Waymo diye bir şirket vardı. O da birçok sensörle ve kameralarla otomatik olarak yolda gidiyordu. Tabii Tesla bunu sadece kameralarla yaptı. E niye? İşte biz gözlerimizle zaten yapıyorsak bunu niye altı kamerayla bunu yapamayalım diyerek böyle bir şeye girişti ve son derece başarılı benim görebildiğim kadarıyla. Buradan nereye geliyoruz? Ee, örneğin Birleşik Devletler'de çok yaygın, aslında iyi de para kazanılan bir iş olan tır şoförlüğü var. Değil mi? Tır şoförlüğü bence çok yakın zamanda bitecek. Mesela tır şoförlüğü meselesinin bitmesiyle artık onları ne yapacağız? Nerede istihdam edeceğiz? Bir zamanlar işte büyük buhran zamanında galiba kuyu kazdıralım insanlara. O kuyuları tekrar kapattıralım ve para verelim. Yani bir istihdam sağlayalım diyorlar. İş buraya mı gelecek yoksa bahsettikleri işte Universal Common Income dedikleri, yani öyle bir artık varlık olacak ki yani o kadar üretimi robotlar ele geçirirse çok fazla üretim olduğunda zenginlik olacak ve bunun insanlığa dağıtılması gibi bir şey. <laughs> Umarım böyle olur. Sanmıyorum ama Belki de ben bu dünyada, böyle bir dünyada yetiştiğim içindir. Bunu düşünemiyor olabilirim. Umarım dedikleri gibi olur. <laughs> Bir zenginlik olur ve bu insanlığa eşit olmaz ama işte dağıtılır. Yani yaşanabilecek kadar. Mesela baktığımızda bütçemin çok büyük bir kısmını ayırdığım şey evimin giderleri oluyor hep. Yani sadece barınma ve işte enerji, yani doğalgaz, elektrik, su gibi şeylere verilen para. Bunun için çalıştığımız saatler bayağı yüksek. Yani ortalama bir insan bunlara çalışıyor yani. Hayatta kalabilmenin aslında parçası. Hiç üstü veya daha lüks olan şeylerden bahsetmiyoruz. Ve dolayısıyla meslekler eğer kaybolursa gerçekten bu ne olacak? Benim öngörülerim biraz karanlık. <laughs> Bu zenginliğin dağıtılması konusuna çok şüpheli bakıyorum. Ama dediğim gibi yine umarım öyle olur. Ve bu diplomaların sahteliği meselesine dönersek, ikisini birleştirirsek, yani yapay zekanın pek çok mesleği zaten ele geçirecek olmasıyla sahte diplomalar, aslında yani şunu demeye geliyor sanki konu. Yapay zeka zaten bütün diplomaları aslında geçersiz hale getirecek gibi. Bir alanın en iyisi olsanız bile o alan bir şekilde yapay zeka tarafından ele geçirilebiliyorsa ne yapacaksınız yani? Bilmiyorum buraları gençler ne kadar düşünüyor. Gerçekten gençlik yapay zekanın en azından kullanımıyla iç içe mi? Ben takip etmeye çalışıyorum. Bazen takip ettiğimde gerçekten karamsarlığa doğru gidiyor yani düşüncelerim. Yapay zeka ya bir yandan müthiş bir şey, acayip bir şey ama bir yandan da Harari'nin dediği gibi galiba insanlığın son icadı olacak. Sonraki her şeyi onlar yapabilir. Mesela insanlar robot üretmekte müthiş başarılı değil ama robotlar belki robot üretmekte çok başarılı olabilir. Orada bambaşka bir düşünce sistemi olacağı için çok farklı bir noktaya getirebilirler gerçekten de. Bu Neuralink'in bazı çalışmaları mesela. Beyne bağlanan ve beyinle entegre çalışacak olan yapay zeka. Yani inanılmaz bir şey bu. Çünkü biz zaten düşüncelerimizin nereden geldiğini tam ayırt edemiyoruz. Yani bir şeyi neyin bize düşündürttüğünü aslında bilmiyoruz. Yani bir white chocolate mocha dediğimiz zaman Starbucks'a girip bunun az önce gördüğüm, aslında gördüğümüz bile değil yani. Doğrudan bakmasak bile bilinç dışı etkiyle aldığımız mesaj sonrasında mı o siparişi verdik? Az önce işte biraz şeker düştü ve daha şekerli bir şey mi istedik? Buralar tam olarak kökenini bulamadığımız pek çok kararla dolu. Bir de yapay zeka ile entegre olmuş bir beynin karar alma mekanizmaları artık tamamen takip edilemez olabilir. Ve belki daha tehlikelisi bu yönlendirilebilir olabilir, kullanılabilir olabilir, değil mi? Yani ya da şey vardı mesela, Murat Menteş'in romanında çok güvenilir bir insanın beynine yerleştirilen bir reklam meselesi vardı. Yani son Kurtuluş Savaşı gazisi, muteber bir insan, Ruhi Mücerret. <laughs> Bir konunun ortasında reklam metinleri okumaya başlıyordu. Tabii insanlar bunu bilmiyor. Onun ağzından işte bazı reklamlar duyuluyordu. Bunun çok benzeri Black Mirror'ın son sezonunun ilk bölümünde vardı. Böyle bir yere mi gidecek? Yani bu kullanımların bedelleri bu şekilde mi ödenecek mesela? Beynimize bağladığımız çipin yıllık aboneliğini reklamlarla kompanse edilmesi veya tamamen karşılanması gibi bir noktaya mı gidecek acaba? Bunu da bilmiyorum. <laughs> Çok karanlık bir yere geldik ama. Tekrar diplomaya dönersek bununla bağlantılı olarak beyne entegre bir yapay zekamız varsa mesela artık pek çok şey biliyor isek e bu durumda yine diplomanın anlamı kalıyor mu? Elde ettiğim o yetenek bir kısa yolla elde edilmiş oluyor. Bilmiyorum. Bunlar da sahte kategorisinde mi değerlendirilecek? Yoksa o yani sonuçta benden sadır oluyorsa onun kaynağına niye bakıyorsun mu denecek? Beyne entegre ekstra bir zekayla upgraded intelligence'lar olarak mı yaşayacağız? Bilmiyorum. Bunlar hep önümüzdeki günlerde göreceğimiz şeyler galiba. Çünkü dünya çok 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 hızlı değişiyor biliyorsunuz ki. Belki hiçbir dönem bu hızda değişim olmamıştı. Ben enstrüman çalıyorum. Kardeşim Boeing pilotu. Bana demişti ki ben seni üç ayda Boeing pilotu yaparım. Ama bu <laughs> belge veririm anlamında değil. Öğrenirsin. Yani bir uçağın, bir Boeing yedi yüz otuz yediyi uçurabilir hale getiririm demişti. üç ayda. Halbuki eğitimler daha uzun biliyorsunuz belki. on sekiz ay, iki yıl. Ama onların dedi çoğu gereksiz. Yani eski şeyler. Artık aslında kullanılmayan veya Boeing uçurmak için lazım olmayan şeyler. Ben de dedim ki yani ben üç ayda kimseyi mesela kanun çalar hale getiremem. Yani mümkün değil böyle bir şey. Yıllar alıyor bir enstrümanı gerçekten belli bir hakimiyetle çalabilmek. Ama işte değiyor mu? Bunlar hep ayrı sorular yani. Nereye doğru gidecek buna benzer şeyler? Yılların verildiği bazı meslekler var. Ancak öyle yapılabiliyor o usta çırak meseleleri ya da bir enstrümanı yapmak da öyledir mesela. Enstrümanı elle yapmak yani saatlerce eğeler, milimetrenin daha altındaki hassasiyetle uğraşmak. E bunların çok çok daha hassasları elbette robotlar tarafından mı diyelim, makineler tarafından rahatlıkla yapılabilir. Yani bugün nasıl otomobil üretiminin çok büyük bir kısmı makinelerle yapılıyorsa bu da öyle olacaktır muhtemelen. Bu peki otantik olanın, elle yapılanın değerini arttırır mı? Şimdi böyle de bir bakış açısı var. Yani Bugatti'ler işte el yapımıymış falan diye anlatılır. Yılda çok çok az sayıda üretiliyor. Ve değeri de buradan geliyor gibi. E, tabii sadece değeri bu değildir herhalde. El yapımı çok kötü şeyler de vardır. Ama bu otantik olanın, el yapımı olanın değerinin yükseleceği bir dönemde olabilir deniyor. Bu A I meselesinin yükselişe geçtiği dönem.
Öyleyse biz zaten insanlara ve <laughs> insanların diplomalarına ihtiyaç duymadığımız bir döneme geliyorsak, ya kimse mesela şey demez herhalde, sen bir avukat benim savunmamı yapsın yine de. Diğeri ama daha iyi olsun, yine de insan <laughs> olsun demez herhalde. İnsanlar bir davayı kazanmaya bakarlar, kazanmak isterler. Bir davadan sonuç almak isterler. Sanat biraz daha belki bunun dışında, yani onun kendisi süreç. Orada bile şöyle bir handikap, müzik üzerinden düşünelim. Bir şarkıyı dinlerken eğer biz onun yapay zeka tarafından yapıldığını bilirsek ayrı bir şey, bilmezsek ayrı bir şey. Bilmeden dinleyip onu insanın yaptığından ayırt edemiyorsak, yani bu Turing test dediğimiz geçebiliyorsa bu yapay zeka, o zaman zaten geçmiş olsun. Resim için de böyle, yani çok beğendiğiniz tablolarla dolu bir galeriye girdiniz ve kimin yaptığını bilmiyorsunuz. O zaman bunu insanın yapmış olmasının bir anlamı gerçekten var mı? Ki insan bunlarla anlam buluyordu. Yani insan yaptığı şeyle, o sanat eserinin altına attığı imzayla ya da onu işte üretmesiyle ya da sadece sanatta da değil yani. Diyelim ki James Webb diye bir teleskop yapıldı biliyorsunuz. Bununla emeği geçen birçok insan var ve bununla gurur duyuyorlardır herhalde. Yani o projenin bir parçası olmaktan. Ama bunun tamamen otomatize edildiğini düşünürsek ne kalacak? Yani insana ne kalıyor gerçekten? İnsan kendisini, kimliğini biraz da yaptığı işle de tanımlıyor. Yani pek çok yerde merhabadan sonra ne yaptığı insanların konuşulur. Yani bir doktor doktor olduğunu söyler. <laughs> Yani benim bir konserimin sonrasında gelip iki kadın kendisini öyle tanıtmıştı. Biz doktor bilmem neyiz diye adın, adlarını sonra söylemişlerdi. <laughs> Biraz fazla belki ama yine de bu yaygın. Ya da bakın işte yine X'te falan ya da Instagram'da adının önünde A V olanlar vardır değil mi? Bayağı var. Yani kimliğinin bir parçası yani bu. Bunların tamamen bir yitimi, yitiminden bahsediyoruz. Çok garip bir yere doğru gidiyoruz. Sahte diplomaları da çok da önemsemeyin. Zaten yapay zeka hepsini geçersiz hale getirecek gibi bir şey demiş gibi görünebilirim ama tam öyle de değil tabii. Yani şu anda en azından. Gerçek olsalar iyi olur diplomalar. Yoksa hani güvensizlik salgını. Yani Türkiye'de mesela bu gerçekten ciddi bir boyutta güvensizlik salgını var. Yani sonunda hani böyle sahte diplomalı bir profesörü sahte kimlikli bir polis tutuklayıp sahte diplomalı bir avukat ve hakimle yargı sürecini tamamlayıp sonra sahte ehliyetli bir şoförle cezaevine nakledip <laughs> sonra da sahte diplomalı gardiyanlara teslim edilmesi gibi bir olay yaşanabilir. Çok acı. Videoyu izlediyseniz buraya kadar like yaparak ayrılabilirsiniz mesela. Hoşça kalın.